Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Lan nereye atlıyorsun oğlum? Burada ne var? Turşu. Bugün Roger oynayacağım. Şimdi ah be, şimdi seçim ekranındayken şey gördüm. M üçün Prime kostümünü almamıştım Roger'da. Çok elmas istiyordu o zaman. yirmi bin küsür elmas istiyordu, alamamıştım. Oyunda da çok az kişi de var. Yani galiba hiç kimse de görmedim T R'de yani. Hiç kimse alamamış. Ama alsaymışım güzel olurmuş. O ara elması... Lan Paranoid Baba diyor. <laughs> Lan ne oluyor? Paranoid Baba? Ne alaka? <laughs> Abi nickini yeni gördüm. Göz ucuyla bir görmüştüm ama şu an gerçi hatırladım şeydeyken. Turşu almış. Aha burayı almışlar. Hocam bizi güldürüyorsun bak. Başımıza bela açacağız ya. Düştük oyundan. Oo, boss geldi. Orayı kazandı ya. Güzel de. Dost. O adamla burada uğraşamayız. Tepeye çıkacağız şimdi, tam tersi. Yapacak bir şey yok. Adam bizim ormanı kesip erkenden dört olmuş. Biz de o ara gülmekle meşguldük. Şimdi X P'lerinde kim var? Maymun var ama saldırı kasıyor. O yüzden çok sıkıntı değil. Tank kasan maymundan korkacaksın abi. Diğeri sorun olmuyor. Güzel. Oğlum Martis geldi, görmüyor musun ya? Bana da bastı. Smacı. Şimdi bu çocuğu kim durduracak bu saatten sonra burada? Hadi bakalım. Hı? Bu çocuğu bu saatten sonra kim durduracak? Bir de şimdi oradan kaplumbağayla taçlandırdı orayı. Oo! Orman dif kardeşim. <laughs> Kardeşim. Aa, ormancı farkı. Gustam Avelsin demiş. Neden böyle bir şey söyledin çocuğa şimdi sen? Ne alaka? O değil de abi. Biz şimdi erken oyunu nasıl atlatacağız? Hı? Şaftımız kaydı yani. Harbiden şaftımız kaydı. Dur bakalım. Gel. Ne kadar öndeler? Ya bin altın küsür öndeler. Sadece Martis çok fazla önde. Umarım o da saldırı kasıyordur, A D kasmıyordur. Adamsın sen. Sen adamsın. Bir şekilde kazanırız arkadaşlar. Paranoid Baba atla bakayım. Oğlum oraya öyle girmeseydin, orada adam var çünkü. Turşu. Allah. Reis boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi. Oo, kuleyi de tankladı. Güzel. Yok, şu an oradan bir şey çıkmaz bize.
Dur bakalım. Tamam. Bunlar turşu değil. Yalnız yukarıda maymun bizim Jawhead'i yamyam gibi kesmiş. Komik olan şey canı bile inmemiş. Ulti bile atmamış. Ne olmuş orada bilmiyorum ama yani komik arkadaşlar, komik. Bakın bu oyunu kazanmamız lazım. Kurban olduklarım. Böyle olmaz. Tam Jav'ın geldiği yerde ben de orada olayım. Lan oğlum adam gitmiş aşağıya. Hiç farkında değiliz ya. Güzelsin. Tam da Avel dedi adam kesti yani. Maronit Baba atlama dur. Maronit Baba. Buraya gelmesin. Buna pençe atmayayım da belki bir tur kaplumbağa alırım ya. Niye bu kadar çok konuşuyor bu çocuk acaba? Vur duvara. Ya ama oğlum yani sen de ya. Tam base attığı yere denk getirebilir miyiz acaba? Yok. Fight var. Gelmeye çalışıyorum. Ama gelsem ne ki? Çok vakit kaybettim burada fight'ı satmayayım derken. Çok vakit kaybettim. Red'imi almıştım. Her şeyimi almıştım çoktan. Şimdi kaplumbağayı da alacaklar bizim mid olmadığı için. Rahat bir şekilde oraya oynayacaklar. Oynasınlar bakalım. Late için bir de sıkıntı şey var. A D C'leri var. Buraya yine gitmiş arkadaş. Oynadı güzelce. Ama sarısı vardır yine onun. Yapma ya. Orayı kazanmam lazımdı. Oğlum sen niye koridorunu itmeden buraya gelip gelip duyuyorsun? Ben anlamadım ki seni. Adam yol yaptı burayı ya. Kes şunu. Yeter yahu. Pençe de yok ki arkadaş. Alır adamın oradan. Kes bunu da kes. Çok güzel. Kule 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 kule. Sen buraya çök, biz buraya çökelim. Tamam güzel, kaplumbağa vermemiz iyi oldu şu anda. Ya adam var ya, adam bilerek veriyormuş o kuleleri ya. Biz de var ya turşu sanıyoruz bunu. Adam sırf böyle bir fight dönsün de biz bu fight'ı kazanalım diye vermiş o kuleleri. Ne kadar temiz yürekli bir adam.
Tamam, galiba buradan çıksam daha iyi olacak. Yoksa başa bela açacağız. Çık abi. Manaları doldurur muyuz acaba? Hiçbir şey yok cepte ama. Dur bakalım. <coughs> Şimdi bu dizilimi çıkıyor herkes gördüğüm kadarıyla. Globallere baktım, herkes bu dizilimdeydi. Reislerin vardır herhalde bildiği diyerek ben de böyle bu şekilde devam edeceğim. İkinci balta falan çıkıyordum ben önceden ama olmuyor herhalde artık. Gerçi olsa olur ya, niye olmasın? Şimdi ne bitmeyen savaş, tamam, zırh delme doğru. Son item belki, gerçi önceden de öyleydi. Bir dakika. Hiç A D C'ye gidemedik doğru düzgün var ya. Son item yeniden doğma yerine yine bir saldırı itemi daha düşünülebilir. Önceden de böyleydi yani dediğim gibi. Ya yeniden doğma ya da bir savunma itemi ya da onun yerine şey falan çıkıyorduk işte. Hocam adam bir tane Minotaur ultisiyle bizi patatese çevirdi ya la. Clint'in farmı ne? beş sekiz yüz. Gitsem kesemem ki. Çelik ayakları da var. Ayakkabısı da zırh ayakkabısı. Benim büyü direnci. Şimdi aşağı kule gitti. Şu fight'i kaybetmemeliydik işte. Bak bu hiç iyi olmadı ya. O da ölecek büyük ihtimalle şimdi. Onu attığın gibi ölmezsin değil mi? Abi, her yerden çıkıyorlar hakikaten ya. La yeter. Şu kuleni tut yavrucuğum sen de. Yazamıyorum. Ha, tabii ki kule sevdası olacak. Ne yapacak adam? Oyun kule iterek kazanılır. Koridor açarak kazanılır. Öbür türlü kazandığını sanarsın. Sadece kill alırsın. Sonra bir bakmışsın ki bir fight'ta oyun bitmiş. Neden? Çünkü adamlar o fight'ı kazandığı anda gider direkt kulelerden oyunu bitirir. Turşular. Yukarıda bir şeyler dönüyor. Yukarıda bir şeyler dönüyor. Bizim Jav'ı düşürdüler. Umarım burada Minotaur yoktur. Şu kuleyi açmamız lazım. Vurma lan ona. Bir tane daha vur. Çık. Oynuyorlar mı? Ee.
Ya Martis kadar kolsuz bir hero yok diye şu an ağlamanın sırası değil. Ne yapalım yani şimdi? Ne yapalım? Adamı mı gömelim burada yani? Tamam, yoksa yok. Böyle oynarsak olmaz tabii yani. Neye giriyorsun Jav'la? Üç kişiye kafa atılır mı ya? Senin bu saatten sonra pusmaktan başka hiçbir çaren yok oğlum. Aşağı gitme ha. Onlar üç kişi Lord'a giriyorlar. dört kişi. Bunda aşağıda kule ettiriyor. Bizim iki tane turşu da aşağı gidiyor. Adamlar bedavadan kuleyi alıyorlar. Sürekli yaptığım taktik bedavadan bize tuttu, tuttu şimdi işte. Nasıl gideyim oraya ben? Git git çık. Defleyemeyiz de ya. Çok zor var ya. Altında çok bir fark yok. Az önce şu item olsaydı kazanacaktım o fight orada. Net kazanacaktım hem de. Anladım abi. <coughs> Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. İlk defa bariz bir hata yaptım. Çok net bir hataydı yani. Denedim şansımı da tutmadı. Martis basacaksın maçları yine. Sarısı mı var? Çok vuracaklar da işte böyle. Benim de bu, o kıvama gelmiş olmam lazımdı. Değil değilim aslında o kıvamda da. Az önce ölmeseydik daha iyi şeyler olabilirdi sanki. Kapı çalıyor fakat şu anda kapıyı açacak durumda değilim. Umarım kargo değil başka bir şeydir. Şimdi Lunox ölü, Minotaur ölü. Tamam, diğerleri o zaman burada artist artist gezmiyorlardır. Zaten maymun sadece koridor ittiriyor, aslan parçası. İşini yapıyor, sporunu yapıyor. Hakkını veriyor. Birazcık daha hasarımın fazla olması lazım. Buralar itilmiş. Martis buradan geçmiş sanki. Martis. Full saldırısın değil mi? Tek atacaksın ya. Bakalım burada mı? Burada değil. Güzel. Şimdi şöyle şurayı patlat. Eyvah. Hocam girilmez ya. Jav bu saatten sonra böyle oynayamaz. Yani öyle bir oyun tarzı yok. Çim pozisyon bulacak, koridor ittirecek. Yani giremez fight'a. Jav öyle bir kahraman değil.
Oha. <laughs> Bitti ki maç. Değil mi? Aradan geçip minyonlarımı tutmaya gitmek, gitmeye çalışsam diye düşündüm. Bir yandan da maymun içerideydi. Maymun tek attı. Off tank yapmış. Ayaz yapmış. Lanetli miğfer, iki tane de saldırı item işte. Bu, bunlardan korkacaksın. Bu saatten sonra da yapacak hiçbir şey yok yani. Of. Ya bugün her şey üst üste geliyor. Vallahi oturup en son böyle hüngür hüngür ağlayacağım halıya oturup ya. Yatacağım halıya ağlayacağım ya. Bir yerde ben Java oynayacağım ama ormandayım. De Joy falan var. Bilmiyorum, işimiz yine zor gibi. Bayağı zorlanacağız. Neler olacak bilmiyorum. Niye banlamadık o kahramanı? Niye açıkta? <laughs> Bir fikrim yok. Buna bir tane daha atalım. Vurma Maronit Baba. Çektim bunu bu arada. Beraber girdik. İlk el denk gelmişti de. Bu el beraber oynuyoruz. <laughs> Maronit Baba. Şimdi Joy neler yapacak acaba? Bu arada ayakkabıyı büyü direnci yapalım. Şu Franco yerine daha değişik bir tank olsaydı iyi olacaktı ama Franco biraz başımıza bela alabilir. O konuda birazcık sıkıntılı bir kahraman. Dur kardeş. Onu ben alayım. Teşekkürler. Bu alttaki ormanı almaz herhalde. O kadar da turşu değildir sanmıyorum. Yok yok almaz ya. Almaz da erken oyunda bir hamle yapmam lazım benim bu arada. Öbür türlü sıkıntı olacak. Spellerde ne var? Işınlandı, taşlaştırıldı. Her şey normal gibi gözüküyor. Her şey normal. Ya gece şey oldu bu arada. Nasıl oldu anlamadım. Gece uyuyordum, bir anda internet kesildi. Sonra bir baktım parola doğru değil diyor. Wi-Fi şifresi değişmiş gibi. Arayüze girdim modemin. E orada Wi-Fi şifresi aynı. Ne oldu anlamadım. Tekrardan başka bir şey çevirdim, düzeldi. Garip bir geceydi yani. Gel bakalım Joy buraya. Gelmez mi? Ya işte hocam bak ben mesela bu oyunu da kaybedeceğim çok açık belli. Adam son saniye bile değil yani. Son anda dört level oldu ve bir anda kazandı orayı. Komik. Gerçekten komik yani. Sinirleniyorum böyle şeyler ama işte ya. Vallahi sinirleniyorum. Kanka niye girdin? Kesemezsin ki orayı. Dur bakalım tekrardan bir gelsin bu.
Enemy is missing.
Eyvah. Eyvah. Güzel. Bunlar da geldiler. Galiba çıksak iyi olacak. Ya o çocuğu orada kessem üzerine kaplumbağa alıyordum. Var ya ne kadar öne geçecektim ya. <laughs> Ne kadar öne geçecektim. Haddi hesabı sorulmaz ya. Tamam. Problem yok. Ne kadar fark var şu anda takım olarak? yedi yüz altın ciddi bir fark değil. Oyuna üstten başlayacağım. Tekrardan aşağıya geçeceğim. Kaplumbağa var. Hmm, tek hedefe yüksek hasar vuran bir kahramana sahip olduğum için kaplumbağaya hızlı kesme olanağım var. Bunu değerlendirmem lazım. Şimdi bu bitti. Bu elemanı yakalayamaz mıyız? Hadi bakalım neler olacak. Vallahi çok merak ediyorum bunu. Bir de bunu çal. Onu çalsaydım var ya. Hii. Hii. Şimdi bizim tank yok. Buradan gitmek mantık dışı. Evet, burada bekliyormuş. Ah be kardeşim. Güzel. Bunu da kes. Kes. Kanka seni bırakırsam galiba bırakmak durumundayım. Kaplumbağaya girmemiz lazım. Yukarıdan bir solo kill geldi. Yapacak bir şey yok. İşte solo kill'lerde yapacak hiçbir şey yok. Üzgünüm. Keşke bunu basmasaydım. Birazdan Joy geliyor galiba. Şuna vur. Tamam. Şimdi nedir altın farkımız? Bu arada Nathan ondan hala önde. Nasıl önde bu kadar anlamadım ama önde hala. Çocuk geri düşmüş değil yani. Şu avcı darbesinin diğer itemi ne? Bu. Tamam. Tekrardan bir ku-, buff dönmemiz lazım. Joy oyuna pek etki koyamadı. Bu şu anda benim için iyi haber. Akıllı hasar bittikten sonra hasarı bayağı uçuyor gerçi çarın ama. Asıl olayı ritimleri doğru tutturmak. Ritimleri doğru tut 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 tutturmazsa hiçbir şey yapamaz. Tutturursa da eğer cidden can yakıyor zaten. Bir yerden bir Joy'u kıstırmak lazım da. Nasıl buluruz, nereden denk geliriz bilmiyorum derken birisi gitti bile. Şuradan Joy gelmez mi hala? Joy. Hadi oğlum ya. Yok hocam, adam gelmiyor. Adam yok. Adam yok. Bu benden de hızlı aga ya. Bu adam benden de hızlı. O da değdi. Yenilenme de bozuldu.
Peki, çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum ve sakinim. Çıkıyorum ve her şey yolunda. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel güzel. Şuna patlama hasarını vurmamız lazım derken adam yine bizi patatese çevirdi. Burayı kesip bir şekilde kaplumbağaya dönmem lazım. Ama aşağıdan da kule gitmiş. Yine çaresiz kaldım. Orta koridor kulesi de gidiyor. Alsalar alırlardı bu arada ama almadılar. Şimdi beş beş skor, altın farkı bin altınla üstünüz fakat neredeyse iki tane kulemiz gitti. Bir tane gitti. Biz de bir tane aldık bunun karşılığında. Şu Clint ya da Joy'u bir tur düşürüp üzerine bir fight kazandırmam lazım da. Elemanlar turşu gibi gelmiyor ya. Ama onu o kadar darlarsanız o çocuk buraya gelmez ki. Çık. Al şu kaplumbağayı. Ve aşağı kimin hakkıysa oraya itebilir mi? La sen Zilong'sun, gitsene şuraya itmeye ya. Bekle. Çaldı. Aferin. Kendime aferin diyorum bu arada. La kardeş bir yürü git ya. Ne yapacağım ben şimdi? Hı? Ben şimdi ne yapacağım? Kesemez mi onu? Kritiği bitirse bir ihtimal hasar vurabilir İlham'la ama şu anda kesemez ya. Girdi mi ona? Yok. Oğlum Joe'yu biz kimle keseceğiz ya? Allah aşkına. Hı? Joe'yu kim kesecek? Parlayan asa da bitmiş. Satışta geldi. Hani adam oraya zaten kaçtı. Bak Clint gelmiyor ama Nathan geliyor işte. Kalite farkı mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama Clint buradan buraya gelmiyor ama Nathan geliyor. Joy zaten oraya girdi yani. Bu adam turşu değilse orada seni bekliyor yani. Bunu da çaldılar. Mükemmel ya vallahi. Artık bir hamle yapabilir miyiz biz de Paranoid Baba? Ha? Biz de birine bir atlasak. Biz de bir yerde pussak. Bak adamlar pıtı pıtı kuleleri. <laughs> Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya. <coughs> Vur şuna. Ulti atmadın ona inşallah. Atmamış. Güzel. Girilmez oraya. Pençe attı.
Oğlum orada değil mi Joy? Çıkmış. Nereye gidiyorlar acaba? Ne istiyorlar şu andaki sistemde merak ettim. Lord'a gidiyorlar değil mi? Peki biz Lord'a nasıl gireceğiz? Bunun cevabı var mı?
Can Jawhead get hurt?
Mantıklı bir hareket değildi ya. Lord'u salmışlar da. Bunu da oynaması ne zor arkadaş ya. Pozisyon bulacaksın da oynayacaksın da arkadaş. Çekti birine. Girdiler yine Lord'a ve çok hızlı keserler. Çok çok hızlı keserler. Bizim de oynamamız lazım. Güzel. Duruyor mu ultin ya? Ya duruyorsa az önce niye Clint'e atlarken atmadın? Duruyorsa niye atmadın yani? Bir anlat. Bir anlat bize. Cennet tüyü akıllı asa. Şimdi galiba Midas gidiyor. Nathan. Orada tutuyorum da. Öleceksin değil mi? Lord'un yarısına kadar canını getireceksin. Sonra öleceksin. Bari onu kes de öyle öl. Hadi. Heh. Kes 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 kes. Tamam, hiç kimse gelmemiş oraya. Lord'u takip etmemişler. Komik. Gerçi Joy ölüymüş. Tamam. Şimdi bir tane zırh delme, sonra bir Athena, bir yeniden doğma büyük ihtimalle dizilimi tamamlayacağım diyeceğim de o zaman Atlantis çoğu kişi de devreye bile girmez. Nasıl yapacağız?
Jawhead too strong for you?
Hı? Yapmam o zaman savunma itemi. Full saldırı oynamam yok mu? Şeye tek kalan atıyorum Joy'a. Sana buff salar mıyım? Aman diyeyim, uzak dur oradan kardeş. Buff'ından uzak dur. Bir yerde Joy'u teklemem lazım. Hala yakalasam tekleyeceğim de yakalayamıyorum. Aşağıda. Şuraya gelsene. Buraya gel, buradan geçecekler sanki ya da arkadan mı geçerler? Buradan geçiyorlar. Buna gel. Kes bunu da. Ah be oğlum ya. Ne bahtsız adamsın ya.
Strong for you?
Güzel. Çok iyi. Joy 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 Joy. Ulan o da düşse var ya efsane olacaktı ya. Yakala. Ah be oğlum, niye erken atladın? Kule açmamız lazım bu arada. Aşağı gidiyorum ben. Aha. Gel lan buraya şimdi. Gitti değil mi? Aç bakalım burayı aç.
Why are there so many bad guys?
Bence çıkalım. Franco da gelecek çünkü şimdi buraya. Sattı. Lord. Hemen Lord. Direkt Lord, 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 Lord. Hiçbir şeye başka odaklanmayın. Direkt Lord alacağız. Direkt Lord yani. Hızlı bir şekilde. Zilong, Nathan, ben. Yam yam gibi keseriz Lord'u. Direkt Lord'a çullan. Saldır. Hepiniz. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur. Bence çıkalım. Bence çıkalım. Ben bu arada yedi Deniz'in kılıcı istemiyorum ya. İstiyor muyum? Bir umutsuzluk, bir fırtına istiyordum aslında ben buraya. Şunu sat. Uzayacak çünkü, tutarlar oyunu her türlü. Niye bunu buraya attım la ben? Oğlum oradan çıkınca bozuluyor Can Osman. Turşu. Geliyorum. Zilong bu arada bu saatten sonra hayvan gibi keser herkesi. Bak. Atlayacak mı? Hadi lan. Hadi. Hadi. <laughs> Fight'ta Zilong yok. Devam et. Şey yok. Yuzong yok. <laughs> Güzel. Kulede alındı. Şu Joy'da düşseydi çok iyi olacaktı ya. Lord kesildi değil mi? Tamam. Darlamaya devam edeceğiz. Tamam, Joy'da düşmüş bu arada. Çok çok iyi. Devam edin. Ha şöyle ya. Üç taraftan da geldi. Bastırın hocam. Bu en büyük bela zaten şu anda defleme konusunda. Bunu kes. Sonra vur base'e bitsin. Of. Güzel. Ah. Bakalım hemen hasar tablosuna. dokuz nokta sıfırla M V P almışım. yedi bir üç skorum var. yüzde yirmi dokuzda hasarım var. Şimdi Jav birebir fightlarda oyundaki en güçlü kahraman. Net söyleyeyim yani. Özellikle W attığı zaman zaten kaldırdığı için rakibinin de o an sana saldırma olanağını kapatıyorsun. Ve direkt yok ediyorsun yani. Tank kastığın takdirde bile bu ilk yetenekleri çok fazla hasar vuruyor.
Ama maymuna karşı oynayacağı oyunda öyle oynamaması lazımdı önceki oyunda. Yani önce o kuklaların bitmesini bekleyip sonra o maymunda bir şekilde başa baş kalması lazımdı. Yoksa hiçbir şekilde girmemesi lazım. Ve erken oyunda oyun dar alanda geçiyor. Herkesin ne yapacağı belli olduğu için hamleleri kolaylıkla karşılık verebiliyorsun. Fakat ilerleyen oyunda kuleler açıldığı zaman yani bin bir taktikle oynaman lazım. Pusman lazım, gireceğin yeri ayarlaman lazım, çıkacağın yeri düşünmen lazım falan. Çünkü ya bir hatada direkt öldün. Ya bir ulti attın mı rakibin içinde kaldı. Ne ışından yok orman oynadığın zaman özellikle. E ne yapacaksın ondan sonra? E, öleceksin. E, direkt bir de Franco vardı mesela. Yani bin bir dikkatle oynamak zorunda kaldım oyunu. Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.